Yani bir gün önce Gökhan şey getirdiğinde, ayıcık getirdiğinde Didem orada gösteriş yapıyorsunuz, şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz demedi mi?
Evet. Dedi abi.
Gökhan limuzin tuttuğu zaman biz burada el arabasını aldık gittik.
Ben burada
Biz ufak şeylerle de mutlu oluruz, şakaya aldılar. Gülmedik mi hep beraber? Niye şimdi beklentileri buydu? Niye Didem'in hayali limuzinde, helikopterdi? Ne oldu? Şimdi mi gün yüzüne çıkıyor bunlar? Şimdi mi çıkıyor abi?
işte ne oldu?
Şimdi mi beklentiler büyüyor?
Helal olsun. Gökhan senin hayallerini sorguluyor. Bizimkiler bir güne bir gün bizim ne hayaliniz var diye sormadılar. Bir gün kız arkadaşım dedi ki, ya dedi bu eskiden annelerimizin yaptığı tostlar vardı ya dedi, ateş üstünde yapılıyordu dedi.
Aa, hiç sorma. Demir.
Heh.
Hı, aynen.
Kanki.
Kıstırıyorsun şöyle.
Çevirmeli.
Dedim ki ha ne güzel falan filan dedim. Aradan bir ay geçti. Anneler gününde gittim ona o hediyeyi aldım. Gittim Ankara'da aradım taradım buldum. Ama en hakikisi yani en güzelinden aldım böyle.
Bir pazardan bulmuşsundur. Var hala pazarlarda.
Saman pazarı vardı şeyde Ankara'da meşhur saman pazarı vardı.
Öyle o yerlerde.
Espri olsun diye mi öyle eski anıların aklına gelsin diye mi?
Ya çok seviyordu.
Ha.
Onda tost yemeği hani canı çekmişti.
Eminim çok sevinmiştir. Merak ediyorum.
Gittim anneler gününde aldım getirdim ve nasıl sevindi, nasıl mutlu oldu. Yok ama ben bunu söylerken önden önlem olarak geçmiş olduğu için bunu anlatıyorum. Bundan bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum diye söyledim. Cümleye başladım.
Anne olan kız arkadaşını programda hatırlatman da iyi olmuş.
Buyurun Didem Hanım.
Efendim?
Yok bir şey.
Eski, çok eski. Ankara'dayken.
Niye burada bahsediyorsun eskilerinden o zaman?
Küçükken ya 11-12 yaşlarında Şahin gibi bir şeydim işte.
Ya sen...
Eskiydi. Cümleye başlarken de zaten bu sıkıntı olur mu olmaz mı bilmiyorum dedim.
Burada biz eskilerimizi anlatmıyoruz, anladın mı? Sıkıntı burada. Tamam?
Ya çocukça bir şeydi.
Çok özlediysen eskinle ol. Benim canımı sıkma burada. Niye yad ediyorsun, anıyorsun burada? Neyin peşindesin sen ya? Olmak istemiyorsan olma o zaman arkadaşım, bu kadar özlediysen. Biz bir eskin edemedik ki zaten 2 ayda burada. Yırttık kendimizi, edemiyoruz. Anladın mı? Layık bulmuyorsun çünkü. Hiçbir şeye layık görmüyorsun. Dün yerin dibine soktun.
Ne gibi layık görmüyorum?
Ailem misin, sen kimsin, şu bu.
Ne gibi layık görmüyorum?
Sana niye yapayım, daha sen kimsin ki dedin.
Ailem misin sen benim? Ailem misin sen benim?
Ben senin hiçbir şeyin değilim arkadaşım. Hiçbir şeyin değilim.
Ya ailem olmak gerekir sevgi olması için insanlar arasında.
Hiçbir şeyim olma o zaman. Susuyoruz 2 saattir burada.
Ne susuyorsun be? Yerin dibine sokuyorsun, rezil ediyorsun yani.
Neyin yerinin dibine soktum? Demek ki hiçbir şeye layık değilsin diyor.
Eskine kadar anlatmışsın programda güle oynaya ya.
Ne yapmadım sana ben bugüne kadar?
Güle oynaya nasıl anlatıyorsun sen böyle bir şeyi?
Neyi eksik ettim? Bugüne kadar ne zaman seni mutsuz ettim?
Benim bunu göreceğimi bilmiyor musun sen? Sen benim bunu izleyeceğimi bilmiyor musun? Hala o bahsi geçen kişi hakkında konuşuyorsun.
Hangi bahsi geçen ya?
Dönüyor internette isimleri.
Ya saçma sapan konuşma, ondan bahseder mi?
Tamam mı? Ben değilim.
Ya yürü git Allah'ını seviyorsan.
Ya Didem çok küçüktü.
Ankara diyorum ya. Sağır mısın? Bilerek duymaya çalışıyorsun. Bitirmeye mi çalışıyorsun sen bu işi? Adam akıllı kızıyorsan kız.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Adam akıllı kızıyorsan kız.
Sakin olun da tartışın şunu. Ankara diyorsa internette dönen hanım değil mi bu?
Bilmiyorum Seda Hanım, şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Seni tahrik eden o isim değil mi bu?
Bilmiyorum, mevzusu dönüyor sürekli. Canım sıkılıyor zaten onun mevzusu döndükçe.